Günaydın. Belki bunu günler sonra göreceksin. Belki aylar sonra denk geleceksin bu videoya. Öncelikle bilmeni istiyorum ki yalnız değilsin. Belki bu kanalda çok fazla gördüm böyle konuşmaları. Ama bil ki yaşadığın problemlerin birçoğunu ben de senin gibi yaşıyorum. Hatta benim de bilmem gerekiyor ki sen de ya da bir başkası da benim gibi aynı şeyleri yaşıyor. Tüm gece uyumadım. Her şeyi tek tek düşündüm hayatımla ilgili. Bazen düşünmek insanı çok büyük bir depresyona sokuyor. Her şeyi ayrıntılı düşünmek, her şeyi incelemek. İnsana kendini yalnız hissettiriyor. Çünkü beyninizin içinde tek başınasınız. Başkaları konuşmuyor. Başkalarını konuşurken hayal etseniz bile ya da başkalarının konuşmalarını hatırlasanız bile aslında o sizin sayenizde var oluyor. Uzun bir süredir kendimle savaşıyorum. Çok uzun bir süredir. Ve zaten dışarıda insanlar benimle savaşırken ya da diğer dertler, diğer problemler benimle savaşırken kendimle savaşmak ne kadar doğru diye düşünüyorum. Sadece bilmenizi istiyorum ki hayat bir şeyleri göğüs gerdiğiniz zaman kötü şeylerin karşısında güçlü durup ayaklarınızın üzerine tek başına bastığınızda daha çekilebilir bir hale geliyor. Yani benim zamanla fark ettiğim bu. İnsanı yoruyor ama devam etmek zorundasın.
Çok sevdiğim biri bana bir şey anlatmıştı. Bir şeye motivasyonla başladığın zaman, o bittiği zaman devam edemezsin. Bunu çok düşündüm. Ve bu yüzden de yaptığım işlere motivasyonla değil de daha temiz bir zihinle, daha hmm, enerjik bir şekilde başlamaya çalıştım. Bunu yaptıkça bir şeylerin daha iyiye gittiğini gördüm. Bunu siz de yapın. Hayat gerçekten bir şeylere üzülmek, kendinizi incitmek, kendinizi yıpratmak için aşırı kısa. E zaten dışarısı aşırı acımasız. Kendi içimizde bir sığınak oluşturup kendimize şefkat verdiğimiz zaman hayat daha katlanılabilir hale geliyor. Ben çok uzun süredir bu şefkati kendimden sakladım. Ve uzun bir süredir hiç iyi değilim. Ama burası benim günlüğüm. Biliyorum ki benim gibi birçok insan var. Zaten gün içerisinde konuşuyoruz. Videomu izleyip bana yazıyorsunuz. Elimden geldiğince dönüyorum. Zaten çok yoğun bir kitlem yok. Ve her birinizle tanışmak, her birinizi tanımak, aynı şeyleri farklı hikayelerde sizlerden <laughs> dinlemek yalnız olmadığımı hissettiriyor bana. Ve uzun zamandır yalnızlık hissiyle savaştığım için, onunla başa çıkmaya çalıştığım için iyi geliyor. Bugün hayatımın ilk günü olsun istiyorum. Belli bir şeyler için. Kendime bunun sözünü çok verdim. Her zaman da savunduğum bir şey vardı. Videolarımı sürekli izleyen insanlar bilir. Bir başkası sana mutluluk versin diye uğraşma. O mutluluğu kendin kendine ver diye. Çünkü hak ettiğin şey bu. Başkasından beklemeye devam edersek bizi hep incitecekler. İyi bir dost edinemeyebilirsin. Ben de edinemedim. Sürekli kendime anlatabileceğim, ben anlatmasam da bunu bilebilecek bir dost. Arkadaşlarım var. Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Ama Sizin dostunuz ya da sizin en yakın arkadaşınız sizi sizin onu gördüğünüz gibi görmüyorsa, ki benim hep yaşadığım şey bu, artık bıkıyorsunuz bundan. Ki bunu söylediğimde bunu da anlayacak, evet yalnız değilsin, benim de aynı, ne kadar benziyoruz diyecek insanlar var. Bugün benim hayatımın dönüm noktası olsun istiyorum. Tıpkı beş ay önceki gibi. O gün çok incinmiştim. Kendimi kullanılmış, kendimi çok ezik hissetmiştim ve kendim için bir şeyleri değiştirmek istemiştim. Ve aslında bir buçuk aydır savaştığım şey de bu. Kendimi çok değersiz hissetmem. Ama kendi gözümde değersiz hissetmem. Bunu yapabilirsin sen de benim gibi. Bu her şeyin başlangıcı olan bir video aslında. Benim hayatımın başlangıcı olan bir video olsun istiyorum. Kendimi değiştirmek değil de kendime yapmam gerekenleri hatırlatmak, kendimi sevmem gerektiğini hatırlatmak, ne kadar güçlü olduğumu, yalnız başıma da bir şeyleri başarabileceğimi ki daha önce başardığımı ve hayatın devam edeceğini, hala güneşin doğduğunu ve birilerinin şu an çok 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 güzel haberler alıp güne çok mutlu uyandığını hatırlatmak istiyorum kendime. Güneş doğmaktan vazgeçmiyor. Sadece o güneşi hissetmek, onun doğduğunu ve her zaman doğacağını bilmek gerekiyor. Ben bunları artık kendime hatırlatmak istiyorum. Kendimi yıpratmayacağım. Yıpratmak için çok gencim, değerliyim, boş bir insan değilim. Sen de bunları kendine hatırlat. Belki sen de hayatının dönüm noktasındasın. Belki Sen de bu hislerle cebelleşiyorsun. Büyük problemlerin var. Sınava hazırlanıyor olabilirsin. Benim gibi zayıflamaya çalışıyor olabilirsin. Kendini beğenmeye çalışıyor olabilirsin. Toparlanmaya çalışıyor olabilirsin. Bunu daha fazla geciktirme. Pazartesiyi bekleme bunun için mesela. Bugün on beş Kasım. Pazar iki bin yirmi. Ve bugün benim için her şeyin başlangıcı. on dört gün sonra tekrar görüşmek üzere. O aynanın karşısına geç. Ya da masanın başına otur. Ya da çıkar kafanı pencereden, balkondan. Kendini ne kadar sevdiğini hatırlat. Senden başka değerli hiçbir şeyin olmadığını asla unutma. Ve bu hayatın sana verilmiş bir hediye olduğunu. Ve bu hayatın bir yol olduğunu, o yolda nasıl gideceğinin senin belirleyeceğini unutma. Yürüyerek gidebilirsin. Koşarak gidebilirsin. Ama bu yolu sürünerek ya da olduğun yerde kalarak ya da düştüğün yerde kalarak geçirme. Sadece kendimize zarar veriyoruz ve kendimizi yine kendimiz kandırıyoruz. Duymaya çok ihtiyacım olduğu için ben sürekli sizi seviyorum diyorum. Bunu da itiraf edeyim. Belki sizin de ihtiyacınız vardır. Ve bunu gerçekten çok içten söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Siz de kendinizi çok sevin. Bugün her şeyin değiştiği gün olsun istiyorum. Sizin de öyle olsun. Pek umut dolu bir konuşma olmadı. Belki de çok üzgün olduğum için. Ama geçecek. Herkes yaşıyor bunu. Yalnız değilim. Sürekli bunu hatırlatıyorum kendime. Bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Sizi her zaman dinlerim. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. O zaman kahveyle bir şerefe patlatıyorum.
Güzel bir gün olsun. Kendinize iyi bakın.